Güneşli bir Gaziantep gününden herkese merhaba. Arkadaşlar bugün YouTube kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Biraz acemiliklerim olabilir. Yorumda belirtirseniz yapıcı eleştirilere her zaman açık olacağım. Bu ilk videodan son videoma kadar sürekli beni eleştirebilirsiniz ama unutmayın, yapıcı eleştiri olacak. Bugün neredeyim arkadaşlar? Kebapçı Yalçın'ın deyimiyle bak burası görüyorsunuz Gaziantep Kalesi. Tam galanın altındayım. Gaziantep'liler çok iyi bilir. Gaziantep için ayrı bir atmosferi, ayrı bir havası vardır. Yani şöyle söyleyeyim, Ramazan'da özellikle sahurlarda, iftarlarda şu gördüğünüz alanların hepsi doluyor. Her yer masa, her yerde kebap yiyorlar arkadaşlar. Buranın atmosferi çok güzel. Gaziantep'e gelirseniz mutlaka kale altına gelin. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Kebapçı Yalçın'la ciğer kebabı yapacağız. Artık ciğerle Kebapçı Yalçın o kadar özdeşleşmiş ki dışarıdan ciğerci Yalçın olarak bile biliyorlar yani burayı. Bugün çok güzel bir ciğer kebabı yapacağız. O zaman ne yapıyoruz? Yapmaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar iyi bir ciğer yiyeceğiz dedik ama bizi böyle geldik. Ciğer takımlarıyla karşıladı Kebapçı Yalçın.
Ulan hoş geldin.
Abi merhaba, hoş bulduk abi.
Şimdi önce ciğeri yemek için ciğeri tanımak lazım. Organları tanımak lazım. Değil mi? Şimdi bak. Karaciğerimiz, dalağımız, efendime söyleyeyim yüreğimiz, arkasında böbreğimiz var. Akciğerimiz yani Antepçe paf ciğer. Biz bunu neye kullanırız? Genelde kavurmaya falan kullanırız. Ve de çatlak kebabında karışık sapları öyle kullanırız.
Şimdi arkadaşlar bunların hepsinin dürümü var. Ciğer, yürek, böbrek, dalak hepsinin dürümü var. Yalnız şu paf ciğer dediğimiz akciğeri kavurma olarak kullanıyorlar. Kebapçı Yalçın'ın kavurması da çok iyi arkadaşlar. Ben her kebaptan önce yarım mutlaka yerim.
Antep'te adettendir kebabın öncesi yarım kavurma.
Yarım kavurmamız var abi.
Evvel oradan bıçağı ver de Emre'ye bir ciğer edek.
Ben ciğer dedim abi ama şimdi takımı görünce diğerlerinden de canım istedi. Sen bana ciğer, böbrek, yürek, dalak hepsinden böyle birer şiş.
Ya kurban olduğum Allah mübarek, yani e, mübarek hayvan yemediğimiz bir şey yok.
Hepsinden canım istedi.
Ayağını yiyik, karnını yiyik. Efendime söyleyeyim, e, ciğerini yiyik, yüreğini yiyik. Ya yemediğimiz bir şey yok Antep'te. Bismillah diyek, aha şuradan şöyle bir parça alarak ağam. Pendir gibi.
Bir parça ciğerimizi aldık arkadaşlar önce.
Yer yedek tezgahı baba.
Gidelim abi.
Şimdi Emre baba. Ciğer kahverengi olacak. Ocakta peynir gibi olacak. Cam gibi kızaracak. Bismillah dedik.
Bu işin sırrı bir daha sen taze taze yapıyorsun sürekli. Ben her geldiğimde burada mutlaka ciğer doğranıyor yani.
Ya şimdi işimiz bu. İşimizin başındayız dayı.
Evet. Bir de arkadaşlar Antep'in ciğeri biraz şöyle iri tikeli olur. Urfa'da, Diyarbakır'da falan biraz daha tikeleri küçük oluyor. Ama şu gördüğünüz ciğer, şöyle göstereyim. Tikesi biraz büyük. Bu Antep usulü oluyor arkadaşlar.
Ama bana bir parça da kuyruk ver.
Size sırrını veren şeylerden bir tanesi de kuyruk yağı arkadaşlar.
Şimdi abi olmazsa olmaz. Ciğer kebabında kuyruk şart Emre Baba. Allah'ını sevdim.
Aralara iki tike, her şişe iki tike koyuluyor arkadaşlar aralarına.
İki kara, bir beyaz.
İki kara, bir beyaz.
İki kara, bir beyaz.
On numara abi.
Müzik bu. Şiş ver baba. Bismillahirrahmanirrahim dedik.
Evet. Şimdi söylediğimiz iki karayı saplıyor arkadaşlar. İki karaciğer, bir tane de kuyruk yağı arkadaşlar.
İki kara, bir beyaz. İki kara, bir beyaz. Efendime söyleyeyim. Aynı zamanda Emre kardeşimin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Nihayetinde emek veriyoruz. Sizin beğenileriniz bizim için çok önemli. Şimdi gördüğünüz gibi Emre Baba bu ciğer ocakta peynir gibi olacak. Ciğerin tezeli oradan belli olur. Şimdi bu iki dürüm. Antep'te değil ki hani iki şiş bir ekmek.
İki şiş bir ekmek arkadaşlar. Şu bir porsiyon oluyor. Tabii ben size bunu göstereceğim.
Dördüncü porsiyon, evet dediğin gibi.
Tabii gösteremeyeceğim ben çünkü e, böbrek, yürek, dalak hepsinden yiyeceğim için bunu böyle porsiyon olarak göstermeyeceğim. Ama bir porsiyon böyle oluyor. Bunun fiyatı ne kadar abi?
Dört şiş. Baba bu şu an kırk lira.
Böyle bir porsiyon yiyorsunuz arkadaşlar. Fiyat olarak kırk lira, gayet uygun.
Ha bunun yanında yani beş altı kapta mezesi var.
Ciğerimizi doğradık, sapladık arkadaşlar. Şimdi neye geçiyoruz abi?
Şimdi bunun yanına bomba yapacağım. El bombası.
El bombası dediğimiz yani yürek.
Yürek. Gördün mü baba?
El bombası arada çıktı abi.
Bunun yanına bir de yürek yapak baba.
Yüreğimizi de aldık abi.
Zaten bak buradan belli tazeliği. Çıp çıp kan akıyor. Çıp çıp kan akıyor. Şimdi baba bunu da şuradan şeyle hafif bunun içinde bir zarı olur.
Evet, o zarını alıyoruz.
Şu zarını alayım baba. Şöyle kenara. Efendime söyleyeyim. Bunu da alıyoruz.
Bu arada arkadaşlar ben burada e, mutfakta çok çalıştığına şahit oldum kebapçı Yalçın'ın. Bu kalan şeyleri mesela bu e, kalan parçaları bizim yiyemeyeceğimiz ya da yiyebileceğimiz de olsun fark etmez. Mesela geçen sucuk yaptık. Sucuklar, sucuğu da hayvanlara verdik. Bunlar da sokak hayvanlarına gidiyor arkadaşlar.
Şimdi biz burada sokak hayvanlarını zaten e, elimizde biriktiriyoruz. Sinirleriydi, kemikleriydi. Onları da arada bir götürüp onlara veriyoruz.
Çünkü paylaşımlarınıza bazen tepki geliyor. Hani siz bunu yaptınız niye gösteriyorsunuz şeyleri diye.
Ya abi
Sosyal medyada niye gösteriyorsunuz diye ben göstermediğim kısımlarını da söylüyorum. Yani bunlar göstermediği kısımlar arkadaşlar.
Allah biliyor ya.
Her şeyi de göstermiyoruz ama örnek teşkil etmesi için bazı videolar paylaşıyoruz Instagram hesabımızda. Bu arada Instagram hesabım Emre Kara nokta com, oradan da takip edebilirsiniz.
Şimdi aynı bu da Emre Usta iki kara bir beyaz değildik ya.
İki kara bir beyaz, bunda da iki kara bir beyaz.
Bundan da ikiye bir saplayık.
Vallahi cam gibi ha.
Aynen abi, parlıyor ya. Ne diyorsun abi, yüzümüze gülecek mi?
Yüzüme gülecek. Abi bu da bir dürüm.
İki şiş bir ekmek arkadaşlar, Gaziantep'te bir dürüm.
Yani.
Şimdi sırada ne var abi?
Şimdi baba sırada ne var? Kan pompası var. Dalak.
Yani dalak. Arkadaşlar dalak çok faydalı. Kan yapıyor değil mi abi?
Çok faydalı. Aynen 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 baba. Bu aşırı fayda, faydası var. Herkese yemesini tavsiye ederim. Şimdi Emre baba bunun üzerine böyle hafif perde gibi böyle zarı var.
İnce bir zarı oluyor değil mi abi?
Efendime söyleyeyim. Onları böyle hafif aldıktan sonra buna tek atılacak şey, biz bunun iki çeşidini yapayım. Mesela tuz atayım, bir de terleme deyik.
Tuz atılıyor değil mi abi?
Biz ama bunu şu an bir şişe ekmeksiz tuzla pişirirken tuz atacağız, saplayacağız.
Tuzlu yiyelim değil mi? Aynen.
Aslında bu dalağın da çok şeye faydası var. Yani aslında bütün sakatatların her şeyi ayrı ayrı bir dalı, aynı bir bitki gibi her şeyin bir faydası var.
Bir faydası var. Bir de sende şunu takdir ettim abi, maşallah mutfağın pırıl pırıl. Ben bir yemek çektiğim zaman özellikle dikkat ediyorum mutfaklarına. Bu konuda seni tebrik ediyorum abi. Pırıl pırıl mutfağın var maşallah.
Dayı, şimdi bir evin mutfağı önemli. Bu mekan bizim evimiz, burada bizim mutfağımız.
Evet. Temiz olmalı.
Bu şart olacak.
Çok takdir ediyorum ben.
Gözün görüyor dayı. Her yerde seramik, işte çalışmalarımız, el doğramalarımız, sebze doğrama, soğanlarımız.
Bak her şeyin alanı farklı. Gördüğünüz gibi burada et doğrama alanı var.
Şimdi,
Az ileride sebze doğrama. Şimdi oraya geçeceğiz. Sebze doğrama alanımız ayrı.
şimdi burada sen de yemek yiyin, ben de yiyeyim. Benim çoluğum çocuğum da iyi.
Kesinlikle abi.
Müşteri demeyeyim, misafirlerimiz de iyi.
Ben gönül rahatlığıyla yiyorum. Yani şu mutfağı gördükten sonra özellikle daha da böyle bir şey oldu.
Ya. Abi hiç kafanız rahat olsun. Benim kafam rahat çünkü bunun yanında olmazsa olmaz. Neymiş o? Sen bilin.
Ne abi?
Eyvaz. Kuru beyvaz yapacak. Onu da sebze doğrama alanına geçecek.
Evet.
Onu da yapak. Combur combur böyle yıkayacak.
Tertemiz oluyor mu abi?
İşimizin başında olduğumuz doğrudur. Şimdi ne de baba yeri bunu doğrayak.
Doğrayalım abi.
Bir tane kuru soğanı alacak. Bismillah diyecek.
İnce ince.
Tık tık. Şimdi hemen böyle bir parça da maydanoz baba. Şimdi baba buna ne katacak?
Ne katalım abi baharatlardan?
Buna tek sumağı atacak baba. Ha şöyle sumağı aldık.
Sumak atıyoruz. Sumağı da arkadaşlar sadece soğanın üzerine attı. İlk önce soğanla sumağı yediriyor.
Hafif böyle okşayıcın. Soğanı üzmeyeceksin, seveceksin.
Sonra hepsini birbirine karıştıracak abi.
Sonra böyle efendime söyleyeyim. Ha böyle altın gibi dökeceksin baba.
Sonra da afiyetle yiyeceğiz abi, değil mi?
O işe.
Mevcut.
Bu da
Kim yere katma? Ben dedim Emre peynir gibi kızaracak dedim. Bak gördüğün gibi de aynı peynir gibi. A yürek, A ciğer.
şöyle yağlı ekmek. Arkadaşlar bir de burayı en çok sevmemin nedenlerinden bir tanesi şu yağlı ekmek ya. Şu yağlı ekmeğe bayılıyorum. Gerçekten çok güzel. Gidelim mi abi?
Gel bir dakika canım.
Şimdi geldiniz kebapçı Yalçın'a. Şöyle bir dürüm istediniz. Ciğer, yürek ya da fark etmez herhangi bir şey. Yanında şöyle mezeleri de geliyor. Yani bir dürüm de isteseniz, porsiyon da isteseniz bu mezeler yanında geliyor. Tabii yanında bir de güzel açık ayran var.
Ya ne yersen ye, he, ne yersen ye bunları yanında verik. Efendime söyleyeyim, pandemiden dolayı da biz kendimizce böyle burada bir video çekelim dedik.
Aynen. Ön tarafta salonda yiyemedik. Yine mutfak kısmında yiyoruz arkadaşlar.
Masalar yasak.
Kimse... Aynen abi.
Emre, şimdi kendi herkes kendi yakasına kemiş. Sen dürümünü de bak, ben benimkini diyeyim.
Abi ben onun da tadına bakmak istiyorum abi.
E de abi bir tane al al. Bismillahirrahmanirrahim. Aa şeyle hafif peybazını atacağım baba. Bir tane zehir oğlu zehir. Olmazsa olmaz. Efendime söyleyeyim yeşil biber. Bunun içine domates girmez aynı zamanda Emre. Tuzu belli olsun benimkinin. Kimyon atacağım. Limoncular. Limon olmazsa olmaz.
Şöyle güzel tuzunu da attık abi. Ben bu arada yürek yiyorum. Kebapçı Yalçın ciğeri aldı. Piyazını da atıyoruz böyle. Üstüne.
Bismillahirrahmanirrahim. Ver emmin kafası tutsun.
Afiyet olsun abi. Limon benim de tercihim abi. Ben de limonlu severim.
Cano, iyi. Hoşuna gitti. Yorum. Vallahi de billahi de özür dileyim. Hakkınızı helal edin. Göz hakkınızı helal edin. Benim hakkım yok sizlerde. Varsa da helal olsun benden.
Onlara hazır. Balığımız da geldi arkadaşlar. Balığı biraz geç pişirdik ama ben daha dürümü bitiremedim. Bu arada bir dürüm arkadaşlar. İki şiş bir ekmek.
Bu kadar yiyik. Ne varsa getirsen. Akşam avrat bize eve koymaz gene. Ama ciğer pamuk gibi. Yeni doğmuş bebeğin ağzına verin yesin, hiç dişe gerek yok. Sen vur, sen vur.
Balığı da şöyle arkadaşlar. Biraz yakın alabilir misiniz bunu? Bak şöyle yukarıda limonu basıyorum.
Şelale gibi akı.
Şelale gibi. Hepsinin dalakların hepsinin üstüne aktı. Güzel tuza basıyoruz.
Hafif tuza basıcın kan pompası.
Cano hak etti mi abi bunu?
Hak etti adamın işi büyük.
Cano. Arkadaşlar geldiğiniz zaman Antep tabiriyle kolunuzu çemlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı da unutmayın. Lütfen sizin e, kıymetli yorumlarınız benim için önemli.
Hepinizin yorumunu bekleyik.
Hepinizin yorumunu bekleyin.
Kısacasıyla yani. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.